Merhaba sevgili arkadaşlar, Semranın Mutfağı kanalımdan herkese saygılar, selamlar. Bugün sizlerle nefis bir katmer çörek tarifi paylaşıyorum. Şimdi hemen malzemelerimizi hazırlamaya başlayalım. Kaseme ilk önce bir çay bardağı yoğurt, üç su bardağı su ilave ediyorum. Su bardağı ölçüm iki yüz milimdir. bir yemek kaşığı da tuz ilavesi yapıyorum. Tel çırpıcıyla malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum. Tarifimde toplamda yedi su bardağı un kullandım. Her unun kalitesine göre farklılık gösterebilir arkadaşlar. Ununuzu mutlaka kontrollü ekleyin. Daha az veya daha fazla un kullanabilirsiniz. Bir paket kabartma tozunu ilave ettikten sonra kaşığımla şöyle bir hamurumu karıştırmaya başladım. Yoğun kıvam aldıktan sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tariftir arkadaşlar. Mutlaka kaydedip denemenizi tavsiye ederim. Çöreklerinizi akşamdan hazırlayıp sabah kahvaltı için de pişirebilirsiniz. Sizin için bu şekilde de kolaylık olur. Hamurumu kaşığımla yoğuruyorum. Şimdi elimle yoğurmaya başlayacağım. Yumuşak kıvamda bir hamur yoğurmaya dikkat edelim. Söylediğim gibi ununuzu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Ben burada biraz daha un ilavesi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi hamurum pürüzsüz bir kıvam alana kadar, e, yoğurdum. Gayet yumuşak kıvamda ele yapışmayan bir hamur oldu. Hamurumu bir şekilde yoğurduktan sonra üzerini bir bezle kapatıyorum. Bir on dakika kadar dinlendiriyorum. on dakika sonunda dinlenen hamurumu masamın üzerine alıyorum. Yapışmaması için bir miktar un serpiyorum. sekiz eşit parçaya bölüyorum. Bu tariften iki tane çörek elde edeceğiz. Hamurumu şöyle bir toparladıktan sonra sekiz eşit parçaya bölüyorum.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Değerli yorumlarınızı, videom hakkındaki önerilerinizi de ayrıca bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hamuru ortadan ikiye böldükten sonra tekrar dört eşit parçaya bölüyorum ve beze yapıyorum. Bezelerin eşit olmasına dikkat edelim. Bezeleri elimizde yuvarlayıp hazırladıktan sonra un serptiğim tepsiye alıyorum. Hamurun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet yumuşak kıvamda bir hamur yoğurmuş olduk. dört tane bezeden bir tane çörek yapacağız. Toplamda iki tane çörek yapmış olacağız arkadaşlar. Hazırladığımız bezelerimizin üzerini bir bezle kapatalım. Bir on beş dakika kadar da bu şekilde dinlendirelim. Dinlenen hamurlarımızı şimdi bol un serperek açacağız arkadaşlar. Açabildiğimiz kadar ince olacak şekilde açmaya çalışalım. İlk önce unumuzu bol miktarda kullanırsak açma esnasında tekrar un serpmemize gerek kalmaz. İsterseniz çöreğinizi peynirli olarak da yapabilirsiniz. O şekilde de güzel oluyor arkadaşlar. Ben sade olarak yaptım. Katmer çöreklerinizi akşamdan bu şekilde hazırlayıp sabah kahvaltı için de pişirebilirsiniz. Sizin için kolaylık olur arkadaşlar. Açabildiğiniz kadar ince olacak şekilde açın arkadaşlar. Bir, bir kenara hamurunuzu kaldırın. E, tekrar diğer hamurlarınızı sırayla açmaya devam edin. Çöreklerimizi yağlamak için iki yüz gram tereyağını bir tavada erittikten sonra içine bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyelim. Her bir açmış olduğumuz hamurun üzerine bolca yağ sürelim. Fırçayla her tarafına eşit olacak şekilde yağı sürelim arkadaşlar. Ee, tekrar yağlama işlemini bitirdikten sonra ikinci açmış olduğumuz hamurumuzu getirip üzerine koyalım. Kenarlarının eşitlenmesi için şöyle elimizle çekiştirelim.
Tekrar erittiğimiz yağdan fırçayla her yerine gelecek şekilde bol miktarda sürüyorum. Hamurumuzun dinlenmesi çok önemli burada arkadaşlar. Ee, çöreğimiz piştikten sonra tel tel olmasını istiyorsak eğer hamurumuzun mutlaka çok güzel bir şekilde dinlenmesi gerekiyor. Tekrar üçüncü yufkamı da alıyorum. Kenarlarını eşitleyecek şekilde düzeltiyorum elimle çekiştirerek. Hamurlarımızın her katına yağlama işlemini yapıyoruz. Tekrar dördüncü hamurumu getiriyorum. Kenarlarından çekiştirerek düzeltiyorum. Son olarak tekrar her tarafına yağ gelecek şekilde sürüyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz hamurumuz gayet güzel bir şekilde kabarmaya başladı. Elimle çekiştirerek hamurumu biraz daha inceltiyorum. Özellikle orta kısmının daha ince olması için mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Çekiştirerek hamurunuzu inceltin. Bu esnada eğer çöreğinizi peynirli yapmak istiyorsanız bu katına peynir serpebilirsiniz. Az miktarda olacak şekilde peynir koyabilirsiniz. Kenarından rulo şeklinde hamurumu sarmaya başlıyorum. Orta kısmındaki kalınlığı almak için çekiştiriyorum. Hamurumu çekiştirerek inceltiyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra uç kısmından içeriye doğru kıvıracağım. İçeriye doğru katlayarak sarıyorum. Uç kısmını da altına sıkıştırdıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsimin orta kısmına alıyorum. Üzerini bir bezle kapatıp yaklaşık bir saat kadar bu şekilde dinlendiriyorum. Bu püf noktasıdır arkadaşlar. Mutlaka hamurumuzun çok güzel bir şekilde dinlenmesi gerekiyor. Dinlenen hamurumu elimle bastırarak açıyorum.
Özellikle orta kısmından kenarlara doğru bastırıyorum. Ee, üzeri için bir tane yumurta sarısını fırçayla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Önceden ısıttığım iki yüz derece fırında çöreğimi pişiriyorum. Herkesin fırını farklılık gösterebilir. Mutlaka kontrollü bir şekilde çöreklerinizi pişirin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çöreğimiz pişti. İçi tel tel oldu. Çok güzel oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun diyorum efendim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.